İstiyoruz.
Türkiye, Avrupa Birliği ile müzakere sürecinde aktif bir döneme daha giriyor. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Avrupa başkentlerine yapacağı ziyaretlere Lizbon'la başladı.
Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır, Avrupa Birliği ülkelerine yapacağı ziyaretlere Portekiz'de başlayacak. Volkan Bozkır, Portekiz temaslarında ilk olarak Başbakan Pedro Passos Coelho tarafından kabul edilecek. Başbakan Yardımcısı Paula Portas'la da görüşecek olan Bozkır'ın Portekiz parlamentosunda da temasları olacak. Avrupa Birliği Bakanı olarak ilk ziyaretini Portekiz'e yapan Bozkır, Dışişleri Bakanı Rui Machete ile görüşmesinin ardından ortak bir basın toplantısı düzenleyecek. Portekiz, Türkiye'ye Avrupa Birliği sürecinde en büyük desteği veren ülkelerden biri. Türkiye ve Avrupa Birliği arasında şu ana kadar on dört fasıl açılmış, bir fasıl kapanmış durumda. Diğer açıklanmayan fasıllarsa siyasi gerekçelerle özellikle Kıbrıs Rum yönetimi ve Fransa tarafından engelleniyor. Ancak Türkiye buna rağmen en az yirmi sekiz faslı açmaya hazır. Ankara her fırsatta hedefin fasıl açmaktan çok Türkiye'yi Avrupa Birliği standardına getirmek olduğunu vurguluyor. Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır gelecek haftada Brüksel ve Strasbourg'da temaslarda bulunacak. Volkan Bozkır temaslarına başlamadan gazetecilerin sorularını da cevapladı.
Türkiye bu algı yönetimine rağmen on beş aydır çok büyük badirelerin üzerinden geldi. Türkiye'de gerçek demokrasiye doğru çok önemli adımlar atılmış olması, milletin ülkeye sahip çıkması bu oyunu Türkiye'nin, Türk milletinin ve Türkiye demokrasisinin kazanmasına yol açtı. Dolayısıyla bunun tekrarlanması artık eskisi kadar kolay değildir. Ama bu e, Türkiye'deki sıkıntıyı yaratan, Türkiye'deki kargaşanın e, müsebbibi olan e, mekanizmalarında e, ıslah edilmesi mecburiyeti vardır.
Bozkır, Ekim ayı başında açıklanması beklenen ilerleme raporu konusunda da soruları cevapladı. Bozkır, raporda yer alması olası eleştirilerin üslubunun önemli olduğuna ve tenkitlerin yapıcı olması gerektiğini vurguladı. Bozkır, Avrupa Birliği sürecinde Türkiye karşıtı tutumuyla bilinen Almanya konusunda da önemli olan kişiler değil devletlerdir dedi.
İstanbul'da